Merhaba, Güneş Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doruk.
Ben Vildan.
Ben Murat.
Bahar Naz da küçük kızımız. Jersey ineklerimizle başlayan güzel bir hikayemiz var. Hayalini kurduğumuz bir yaşantı vardı.
Hikayeyi ben başlattım.
<laughs> Şehir yaşantısından çiftlik hayatına uzanan güzel bir macera anlatacağız size. Kanalımızı bu yüzden kurduk. Bu kanalı açmamızdaki amacımız bizim gibi böyle bir hayata özenen insanlara bir nebze olsun ışık tutabilmek. Bu hayatın zorluklarını, güzel yanlarını, artılarını, eksilerini tüm şeffaflığıyla paylaşabilmek ve bu hayata özenen insanların önünde bir ışık olabilmek. Onun için böyle bir başlangıç yapmaya karar verdik. Bu çiftliğe yerleşmeden önce eşim de ben de şehir yaşantısında, kurumsal firmalarda çalışan iki insandık. Ama hep hayalimiz böyle bir yaşamdı. Çünkü insan hayatı zaten çok kısa ve insana verilmiş çok güzel bir armağan. Çok şanslıysanız 100 sene belki ama o kadar şanslı mıyız bilemiyoruz tabii ki. Biz hep bunun hayalini kuruyorduk. Kendi hikayemizi kendimiz yazmak istiyorduk. Bu güzel hayatın bütün saniyelerini hep beraber ailecek yaşamak istiyorduk. Bir arada geçirmek istiyorduk. Ve radikal bir karar vererek bu çiftliğe taşınmaya karar verdik ve bu yaşama geçtik. Çiftlik yaşantısına geçmeden önce 3 yıllık farklı bir yaşantımız vardı. Aslında hikayemiz de orada başlıyor. Anneler Günü'nde oğlumun bana bir buzağı hediye etmesiyle her şey başladı. Nasıl başladı bir anlatsana.
Babamı ikna ettim buzağı almakta.
Nasıl karar verdin buzağı almaya?
Nasıl? Çünkü sen inekleri çok seviyordun.
Evet, çok iyi tanıyorsun beni. Peki nasıl oldu?
Babamı ikna ettim.
Ne dedin babana?
Anneler gününde bir anneme fıstık gibi inek alalım dedim.
<laughs>
Ne?
Evet, çok güzel bir hediyeydi gerçekten. Sonra biz o buzağı büyüttük. Hikayemiz bu şekilde başlamış oldu. Buna daha detaylı sonraki bölümlerde değineceğiz tabii ki.
Buzağımız eve geldiğinde ben evde yoktum normalde. Eve bir geldim, evde bir buzak. Tabii en büyük hayalim aslında benim. Ama ciddi anlamda endişelerim de oldu. Çünkü onu barındırabileceğimiz bir ahır yoktu. Küçücük bir bahçe vardı sadece. Bu buzağı nereye koyacağız diye bir şaşırmadım değil. Sonra komşularımızdan rica ettik. Onların böyle küçük bir kümesi vardı, tavuklarını koydukları. Oraya koymayı düşündük buzağı. Sonra onlar da kabul ettiler. Bu arada selam olsun kendilerine. Oraya koyduk. Bir ay kadar buzağı baktık, büyüttük. Sonrasında bu buzağının hayatımıza katılması bize bir cesaret verdi. Düşündük, bir de inek alalım, sağlam, kendi sütümüzü üretebildiğimiz, doğal doğal tüketebileceğimiz bir inek alalım diye düşündük. Eşim de bana uydu. Bu sefer ikinci bir <laughs> radikal karar oldu. Bir de ineğimiz oldu. Tabii ineğe yükledik araca, eve getireceğiz. Ne yapıyoruz biz dedik. Eşim dedi ki bilmiyorum, ben de bilmiyorum dedi yani <laughs> ne yapacağımızı. Ama tabii biz bir yola çıkmıştık artık. İnek eve geldi. İneği saldık bahçeye, otlamaya başladı. Ama tabii büyük bir hayvan. Öyle bir otluyor ki yani silip süpürüyor her yeri. Bu sefer eşim bana döndü dedi ki biz bunu nasıl doyuracağız? Bilmem dedim, doyar herhalde bir şekilde, ot toplarız, bir şeyler yaparız, doyururuz. Sonra gel zaman git zaman ineğe de alıştık. Doyurabilmeyi öğrendik. Bu da bizi kesmedi. Bu sefer dedik ki bir kuluçka makinesi ve kendi yumurtalarımızdan civcivlerimizi kendimiz çıkartalım, üretelim. Bir de buna el attık. Sonrasında bir anda 50 tane civcive <laughs> sahip olduk. Bu sefer bunları büyütmeye başladık. Baktık olacak gibi değil. Bu bizim ruhumuzda var bu hayat. Biz bu hayatı çok seviyormuşuz. O zaman dedik, o zaman farklı bir plan kurup hayatımızı farklı bir yöne çekelim. Sonrasında da böyle bir yaşantıya geçmiş bulunduk. Hayvanlarımız çoğaldıkça oraya sığamamaya başladık. Çünkü o ortam bu işleri yapmaya çok da uygun değildi. İnekler doğum yapıyordu. Civcivler durmadan artıyordu. Büyüyorlardı, tavuk oluyorlardı çünkü. Orası bize yetmeyince yeni bir arayış içerisine girdik. Buradan sonrasını önce sen anlat.
Bizim de çiftlik arayışımız vardı açıkçası. Her tarafa haber salmıştık. Bir çiftlik bulduk ve atıldı çiftlik. Biz bunu yapabiliriz dedik. Adam edebiliriz bu çiftliği dedik. Bu işe öyle kalkıştık, geldik buraya. Böyle yani.
Gelmeden önce iş oraya da değin istersen.
Evet, gelmeden önce buraya biraz uzak olduğu için işi bırakmam gerekiyordu. Çiftlik hayatına geçmem gerekiyordu. İşimizi bıraktık. Her şeyi bırakıp köy hayatına geldik.
Evet.
Yani böyle.
Evet. Güzel de bir karar verdik bence.
Bence de.
Çiftliğe taşındık. Bundan sonraki hedeflerimiz öncelikle hayvan sayımızı arttırmak. Şu anda 10 tane ineğimiz var, buzağlar dahil olmak üzere. Bunun haricinde tavuklarımız var, kazlarımız, ördeklerimiz, bay ve bayan tavus kuşumuz var. Eşeğimiz bile var hatta. Bir küçük köpeğimiz var, bir de büyük köpeğimiz var. Mümkün mertebe bu hayvanlarımızın sayısını arttırmayı düşünüyoruz. Tabii bu hayvanlardan ürettiğimiz ürünleri de pazarlamayı ve bunlarla geçim kaynağı oluşturmayı düşünüyoruz. Şimdilik plan ve projelerimiz bu şekilde.
Bundan sonra kanalımızda
Bolca.
buzağları besleme, tarım faaliyet, yumurta alma, onları işte.
<laughs> Doruk'un da söylediği gibi bundan sonra kanalımızda bolca hayvan videolarımızı, yaptığımız tarımsal faaliyetleri, bunun akabinde yaşantımızı tüm şeffaflığıyla sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Bunun için de eğer abone olursanız,
Abone olup like atmayı, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Görüşürüz.
<laughs> evet, Doruk'un yine söylediği gibi eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşabiliriz. Beğenirseniz videomuzu çok memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.